Merhaba. Shakespeare dediğimizde aklınıza ne geliyor? Belki okulda okumak zorunda olduğunuz biraz sıkıcı metinler mi?
Ya da olmak ya da olmamak gibi böyle büyük felsefi laflar.
Aynen. Ama bizim kaynaklarımızı, özellikle de The Shakespeare Book adlı bu kapsamlı çalışmayı incelerken beni en çok şaşırtan şeylerden biri Shakespeare'e yönelik bu inanılmaz nefret dolu yazıydı.
Evet, o meşhur hakaret.
Rakibinin biri ona resmen bizim tüylerimizle güzelleşmiş bir türedi karga diyor.
Diyor, evet.
Yani düşünsenize, dünya edebiyatının zirvesindeki isme biri hırsız diyor, sonradan görme diyor. Peki bu türedi karga nasıl oldu da hepimizin hayatına bir şekilde dokunan bir fenomene dönüştü? Gelin bu konuyu biraz deşelim.
O hakaret aslında her şeyin anahtarı bence. Shakespeare'in Londra'ya geldiği dönemde sahne Christopher Marlowe gibi isimlerin olduğu bir grubun elinde.
Üniversite zekaları dedikleri grup değil mi?
Tam olarak o. Hepsi Oxford veya Cambridge mezunu, klasiklere hakim, yani elit bir çevre. Ve sonra taşradan, Stratford upon Avon'dan bir eldiven imalatçısının oğlu çıkıp geliyor.
Ve onların sahasında inanılmaz popüler olmaya başlıyor.
Hem de nasıl. İşte o zaman kıyamet kopuyor.
Yani resmen bir sınıf çatışması var işin içinde. Peki bu türedi karga lafını tam olarak kim nerede söylüyor?
Robert Greene adında o dönemin gerçekten önemli yazarlarından biri. Ölüm döşeğindeyken yazdığı bir metinde meslektaşlarını uyarıyor adeta.
Ne diyor peki?
Diyor ki, bizim tüylerimizle süslenmiş bir türedi karga var ki, bir oyuncu postuna bürünmüş kaplan yüreğiyle en iyileriniz kadar tumturaklı dizeler yumurtlayabileceğini sanıyor.
Vay canına.
Bu cümlenin her kelimesi zehir dolu. Türedi karga demekle onun özgün olmadığını, fikirlerini kendileri gibi eğitimli yazarlardan çaldığını ima ediyor.
Bizim tüylerimizle süslenmiş.
Aynen, oyuncu postu diyerek de onu küçümsüyor çünkü o dönemde oyuncular pek de saygın bir meslek erbabı sayılmıyordu.
Bu bayağı ağır bir hakaret. Yani özetle eğitimsiz, sonradan görmenin teki geldi ve bizim gibi üniversiteli yazarların fikirlerini ve tarzını çalarak kendini bir şey sanıyor mu diyor.
Tam olarak bunu diyor.
Bu Shakespeare'in o dönemde ne kadar can sıktığının ve aynı zamanda ne kadar başarılı olduğunun da bir kanıtı aslında.
Kesinlikle. Çünkü kimse başarısız birini bu kadar kıskanmaz.
Doğru.
Ve o türedi sadece yetenekli bir yazar değil, aynı zamanda müthiş bir iş insanı. Onu sadece romantik bir sanatçı olarak düşünmek çok büyük bir hata olur.
Nasıl yani?
Kendi tiyatro kumpanyası olan Lord Chamberlain'in adamlarının hissedarlarından biri. Yani bir sharer.
Share.
Hissedar. Bu kumpanyanın karından ve zararından doğrudan pay aldığı anlamına geliyor. Sadece oyun yazıp kenara çekilmiyor, işin tamamen içinde.
Bu çok ilginç bir detay. Yani o bohem bir sanatçıdan çok bugünün startup dünyasındaki bir hissedar kurucu gibi bir şey.
Çok iyi bir benzetme.
Kendi eserinin ticari başarısına doğrudan ortaktı.
Bu onun yazdığı oyunları da etkilemiş olmalı.
Tabii ki.
Sonuçta gişe yapacak, seyircinin ilgisini çekecek şeyler yazması gerekiyordu.
Tam olarak öyle. Hatta bu ticari zeka o kadar ön plandaydı ki oyunlarının yarısı o hayattayken basılmadı bile.
Neden?
Çünkü basılan bir metin rakip kumpanyalar tarafından çalınıp sahnelenebilirdi. Onun için değerli olan metnin kendisinden çok sahnelenme hakkıydı, o tekeldi.
İnanılmaz. Yani Macbeth veya Fırtına gibi oyunları birkaç vefalı arkadaşına borçluyuz, öyle mi?
Kesinlikle. O iki meslektaşı ölümünden 7 yıl sonra 1623'te First Folio adıyla bir araya getirmeseydi, oyunların neredeyse yarısı sonsuza dek kaybolacaktı.
Bu akıl almaz bir şey. Peki bu iş adamı Shakespeare'in oyunları sahnede neye benziyordu? Çünkü bugünkü gibi spot ışıkları, dijital ses sistemleri falan yok.
Yok tabii.
Seyirciyi o dünyaya nasıl sokuyorlardı?
Öncelikle o dünyanın tamamen erkeklerden oluştuğunu hayal etmeniz gerek.
Hı.
1660 yılına kadar İngiliz sahnesinde profesyonel kadın oyuncu yok. Yani Juliet'te, Kleopatra'da, Lady Macbeth'te.
Hepsi erkek mi?
Hepsi ergenlik çağındaki sesleri henüz kalınlaşmamış genç erkekler tarafından canlandırılıyordu.
Bir dakika, yani Hamlet gibi bir başyapıttaki kadın karakter sayısı Shakespeare'in dehasından çok kumpanyada bu rollere uygun kaç tane genç erkek olduğuna mı bağlıydı?
Büyük ölçüde evet.
Bu, yaratıcılığın pratik zorunluluklarla nasıl şekillendiğini gösteren inanılmaz bir detay. Julius Caesar'da neden sadece iki önemli kadın karakter olduğunu şimdi anlıyorum.
Portia ve Calpurnia.
Evet, daha fazlasını oynayacak oyuncuları yoktu.
Aynen öyle. Bu pratik zorunluluklar her şeyi belirliyordu. Dekor mesela neredeyse yok gibiydi.
Öyle mi?
Sahne arkasında bir perde, belki bir taht, bir masa, hepsi bu. Asıl iş seyircinin hayal gücüne ve tabii oyuncuların yeteneğine kalıyordu. Ama bu hiç özel efekt kullanmadıkları anlamına gelmiyor. Tam tersine oldukça yaratıcılardı.
Ne gibi mesela? Duman falan mı yapıyorlardı?
Dumandan çok daha fazlası. Mesela gök gürültüsü.
Nasıl yani?
Sahnenin üzerindeki bir tavan arasında eğimli ahşap bir oluktan aşağı top gülleleri yuvarlıyorlardı.
Şaka yapıyorsunuz.
Hayır, adına da Thunder Run, yani gök gürültüsü koşusu diyorlardı. Globe Tiyatrosu'ndaki bir seyircinin bu sesi duyduğunda ne kadar etkilendiğini düşünsene.
Tüylerim diken diken oldu.
Hatta kaynaklara göre barutla çalışan özel bir düzenekle şimşek efekti bile yapabiliyorlardı. Müzik de çok önemliydi. Sahnede lavta, flüt gibi enstrümanlar canlı olarak çalınıyordu.
Yani hem çok basit hem de aynı zamanda çok etkiliydi bir teknoloji var. Bir yandan her şey hayal gücüne dayanıyor, bir yandan da seyirciyi sarsacak bu tür fiziksel efektler var.
Kesinlikle.
Bu ikili yapı metinlerin kendisinde de var. Mesela V. Henry oyununun en başında koro sahneye tek başına çıkar ve seyirciye adeta yalvarır.
Ne der?
Bu horoz dövüşü alanı Fransa'nın o engin tarlalarını içine sığdırabilir mi diye sorar. Ya da bu ahşap oğunun içine sığdırabilir miyiz Agincourt'ta havayı dehşete düşüren miğferleri?
Ahşap o.
Evet, buradaki ahşap o ifadesi Globe Tiyatrosu'nun yuvarlak yapısına doğrudan bir göndermedir.
Anladım.
Shakespeare burada seyirciye diyor ki, bizim imkanlarımız kısıtlı. Bu sahne bir savaş alanını canlandıramaz. Ama eğer siz hayal gücünüzü kullanırsanız birlikte bu illüzyonu yaratabiliriz.
Tiyatro seyirciyle yapılan bir anlaşmaydı yani. Bu müthiş bir bakış açısı.
Evet.
Ben size her şeyi hazır vermeyeceğim, siz de bu hikayenin bir parçası olacaksınız diyor. Peki bu sahnede ne tür hikayeler anlatılıyordu? Kaynaklarımızda birbirinden o kadar farklı oyunlar var ki.
Muazzam bir çeşitlilik.
Mesela Yanlışlıklar Komedyası'yla başlayalım. Tam bir kargaşa filmi gibi duruyor.
Öyle gerçekten. Shakespeare'in en kısa ve en fars tadındaki oyunu. Konu çok basit. Doğumda ayrılmış iki çift ikiz var.
İki çift mi?
Evet, iki zengin kardeş ve onlara hizmet eden iki uşak kardeş. Yıllar sonra hepsi tesadüfen aynı şehirde, Efes'te bir araya geliyor ve kimse kimin kim olduğunu çözemiyor.
Tam bir kaos.
Karısı kocasını başkasıyla karıştırıyor, uşak yanlış efendiye hizmet ediyor. Tam bir slapstick yani fiziksel komedi.
Kulağa çok <laughs> eğlenceli geliyor ama Shakespeare'in hiçbir metninin sadece yüzeyde kalmadığını tahmin ediyorum. Bu kargaşanın altında başka bir şey olmalı.
Olmaz mı? Bu kahkahaların altında yatan derin ve aslında oldukça korkutucu bir tema var. Kimlik krizi.
Kimlik krizi mi?
Tabii. Bir an için düşünün. En yakınınızdaki insanlar, eşiniz, dostunuz size bakıp sizi tanımadığını söylüyor. Siz kendinizin kim olduğundan eminsiniz ama bütün dünya aksini iddia ediyor.
Evet, bu korkunç bir his olmalı.
Bu durum karakterleri deliliğin eşiğine getiriyor. Ben kimim sorusu oyunun merkezinde.
Ve sanırım bu temada evrensel.
Ne kadar evrensel olduğunun en güzel kanıtı, bu oyunun Japonya'da geleneksel Kyogen tiyatrosu formunda Kyogen of Errors adıyla büyük bir başarıyla sahnelenmesi.
Vay canına.
Kültürler değişiyor ama benliğini kaybetme korkusu aynı kalıyor.
Bir yanda kimlik karmaşası üzerine kurulu böyle zekice bir komedi var ama aynı zihnin belki de yazdığı en kanlı, en vahşi oyunu kaleme almış olması inanılmaz. Titus Andronicus'a baktığımızda.
Tamamen farklı bir dünya.
Evet, tamamen farklı bir Shakespeare görüyoruz. Bu oyundaki şiddet seviyesi kaynaklara göre bugünün standartlarında bile oldukça yüksek.
Yüksek ne kelime, adeta bir vahşet şöleni. Sahnede en az 5 bıçaklama, gırtlak kesmeler, bir karakterin dili ve elleri kesiliyor, bir tecavüz var.
İnanılmaz.
Ve bunların hepsi intikam döngüsü etrafında şekilleniyor.
Oyun, o dönemde çok popüler olan Romalı yazar Seneca'nın kanlı intikam trajedilerinden ilham alıyor. Ama Shakespeare bu türü alıp zirveye taşıyor.
Sanırım en meşhur sahnesi de o korkunç ziyafet sahnesi.
Kesinlikle. Oyunun doruk noktası. Romalı General Titus, düşmanı Got kraliçesi Tamora'dan intikam almak için onun iki oğlunu yakalayıp öldürüyor. Ama bu ona yetmiyor.
Daha ne yapabilir ki?
Oğlanların kanıyla hamur yoğurup etleriyle bir turta yapıyor.
Hayır.
Ve bu turtayı bir ziyafette hiçbir şeyden haberi olmayan anneleri Tamora'ya servis ediyor.
Bu akıl almaz bir şey.
O sahnede Titus'un şu sözleri kan dondurucu. "Dinleyin alçaklar, kemiklerinizi toza çevireceğim ve kanınızla bir hamur yapacağım."
Bir saniye, yani sadece öldürmekle kalmıyor, çocuklarını pişirip annelerine mi yediriyor? Bu, bugünün en gore korku filmlerini bile gölgede bırakacak bir sahne.
Kesinlikle öyle.
Seyirciler buna bayılıyor muydu yani?
Anlaşılan o ki evet, Elizabeth dönemi seyircisi bu tür aşırı şiddetten ve büyük duygulardan hoşlanıyordu. Ama bu sadece sansasyonel bir vahşet değil.
Değil mi?
Aynı zamanda intikamın insanı nasıl canavarlaştırdığının, ahlaki olarak nasıl çökerttiğinin de bir portresi. Titus, intikamını aldığında bir kahraman değil, kendisi de bir canavara dönüşmüş oluyor.
Anlıyorum. Bu kadar vahşet seyirci çekiyordu anlaşılan. Ama bir yandan da ticari zekasından bahsettik. O dönemde ne popülerse Shakespeare de onu yazıyordu galiba.
Çok zeki bir gözlem.
Mesela tarih oyunları. İngiltere'nin İspanyol armadasını yendiği, ulusal gururun tavan yaptığı bir dönemde İngiliz kralları hakkında oyunlar yazmak çok akıllıca bir hareket olmalı.
Çok akıllıca ve çok karlı bir hareket. Kral 6. Henry üçlemesi bunun en iyi örneği. Bu oyunlar İngiltere'yi onlarca yıl boyunca kana bulayan Güller Savaşı'nı anlatıyor.
York ve Lancaster hanedanları arasındaki o meşhur savaş.
Aynen. Ama bu sıkıcı bir tarih dersi değil. Shakespeare, York Dükü Richard gibi hırslı karakterleri ya da doğa dışı erkeksi olarak tanımladığı Kraliçe Margaret gibi güçlü kadın figürlerini o kadar canlı ve unutulmaz bir şekilde çiziyor ki, onun yarattığı bu kurgusal karakterler gerçek tarihi figürlerin önüne geçiyor.
Ne oluyor?
Bugün o dönem hakkında bildiğimizi sandığımız pek çok şey aslında tarih kitaplarından değil, Shakespeare'in sahnesinden geliyor.
Bütün bunları konuşunca aklıma şu geliyor. Komediden kana, tarihten fantazyaya uzanan bu inanılmaz çeşitlilik, onu büyük yapan şey belki de sadece bu çeşitlilik veya dili değil, karakterlerinin ahlaki olarak ne kadar gri olduğu. Kimse tamamen iyi ya da tamamen kötü değil. Macbeth'e hem kızıyorsun hem de bir yandan onun hırsını ve korkusunu anlıyorsun.
Belki de onu 400 yıl sonra bile güncel kılan budur. Sence de onu zamansız yapan bu mu, yoksa asıl sihir başka bir yerde mi?
Bence bu söylediğin tam da sihrin merkezinde yer alıyor. Shakespeare asla bir vaiz gibi davranmıyor. Bize ne düşünmemiz gerektiğini söylemiyor, karakterlerinin karmaşıklığını önümüze seriyor ve kararı bize bırakıyor.
Evet.
Ama bu karakterleri bize sunarken kullandığı araç, yani dil, tek kelimeyle eşsiz. Her duygu, her durum için mükemmel kelimeleri, mükemmel ritmi bulabiliyor.
Örnek verebilir misin?
Tabii, Julius Caesar'daki Marcus Antonius'un cenaze konuşmasındaki gibi kitleleri peşinden sürükleyen bir hitabet de onun elinde, Romeo ve Juliet'in balkon sahnesindeki gibi saf, lirik bir aşk şiiri de.
Ya da Bir Yaz Gecesi Rüyasındaki esnafların o absürt komedisi, o da Shakespeare.
Kesinlikle. Ama bazen en güçlü olduğu anlar, en sade olduğu anlar.
Nasıl yani?
Kış Masalı oyununda Kral Leontes yıllardır öldü sandığı karısı Hermione'nin bir heykeliyle karşılaşır. Heykele dokunur ve taşın sıcak olduğunu fark eder.
O anı anlıyor.
O anda karısının aslında yaşadığını anlar ve ağzından tek bir cümle dökülür. "Ah o sıcak."
Ah o sıcak.
Bütün o pişmanlık, şok, hasret ve mutluluk o üç kelimeye sığar. İşte bu bir deha anıdır.
Gerçekten öyle. Ve bu deha dilimize o kadar işlemiş ki farkında bile değiliz. Kaynaklara bakınca gördüm, bütün dünya bir sahnedir, talihsiz aşıklar.
Kıskançlıktan sakının lordum, o yeşil gözlü bir canavardır.
Evet, bunlar gibi onlarca ifadeyi günlük hayatımızda kullanıyoruz. Resmen onun kelimeleriyle düşünüyoruz.
Tamamen öyle. Onun mirası sadece tiyatro sahnelerinde değil, konuştuğumuz dilin tam içinde yaşıyor.
Özetle bu türedi karga, taşradan gelen o hırslı iş insanı sadece rakiplerini alt etmekle kalmamış, aynı zamanda insanlık durumunun en derinlikli haritasını çıkarmış ve bunu yaparken kullandığı kelimelerle dilimizi sonsuza dek şekillendirmiş.
Evet. Ve bu haritanın bugün hala geçerli olduğunu görüyorsunuz. Onun anlattığı aşk, ihanet, hırs, kıskançlık, kimlik arayışı gibi temalar 400 yıl sonra hala bizim hayatımızın da merkezinde.
Doğru.
Sahne değişti, kostümler değişti ama o sahnenin üzerindeki insan hiç değişmedi.
Bu konuyu kapatmadan önce kaynaklarda karşıma çıkan ve aklımdan bir türlü atamadığım bir şey var. Üzerinde düşünmeniz için size bırakmak istiyorum.
Merak ettim.
Size Nasıl Geliyorsa adlı oyununda Rosalind adında bir kadın karakter var. Şimdi katmanları düşünelim. Elizabeth dönemi sahnesindeyiz. Yani Rosalind rolünü bir erkek oyuncu oynuyor.
Evet, bunu konuştuk.
Hikayede Rosalind canını kurtarmak için erkek kılığına giriyor ve kendine Ganymede adını veriyor.
İşin en ilginç kısmı ise şu. Erkek kılığına girmiş olan bu karakter, aşık olduğu adam Orlando'ya kadınları nasıl tavlayacağını öğretmek için yeniden Rosalind gibi, yani bir kadın gibi davranmaya başlıyor.
Bir dakika, erkek oyuncu, erkek kılığına giren bir kızı oynuyor, o da sonra tekrar kız gibi mi davranıyor?
Aynen öyle. Yani sahnede bir kızı canlandıran bir erkeğin canlandırdığı, bir erkeği taklit eden bir kızı izliyorsunuz. Elizabeth dönemi sahnesindeki bu inanılmaz cinsiyet performansı katmanları göz önüne alındığında bu durum Shakespeare'in kimliği sabit, doğuştan gelen bir şey olarak değil de hepimizin sahnede oynadığı bir rol olarak gördüğüne dair ne gibi ipuçları veriyor olabilir?